Benim hayatımda edindiğim deneyim ve tecrübeye göre hastalık yok, hasta edilmiş insan var. Yetersiz insan yok, yetersiz hissettirilmiş insan var. Değersizlik yok, değersiz hissettirilmiş insan var. Bu ne demek? İnsanların büyük bir kısmı kendiliğinden depresyona girmez, kendiliğinden yetersiz hissetmez ve kendiliğinden çaresiz olmaz. Bir noktada manipüle ediliyorlar, bir noktada kendini sorgulamaya itiliyorlar, bir noktada yetersiz olduğuna inanmak zorunda bırakılıyorlar. Peki bu nasıl bir şekilde işliyor? Bu bir zincir ve zincirin hangi adımları var? Birinci adım, seni başkaları manipüle ediyor. Birinci zinciri onlar oluşturuyorlar. Küçüklükten itibaren aileden, öğretmenlerden, çevreden, toplumdan duyulan bazı cümleler kişinin zihnine tohum olarak atılmaya başlanılıyor. Sen bunu başaramazsın, sen zayıfsın, kadınsın, erkeksin, güçsüzsün, yardıma muhtaçsın, duygusalsın, eziksin, neydi, hislisin, alıngansın, iyisin, kötüsün gibi. İlk başta kişi buna inanmıyor ama sürekli tekrarlandıkça bu sözler bilinçaltına yerleşmeye başlıyor. İkinci zinciri ise kişi kendi kendine oluşturmaya başlıyor. Başkalarının söylediği şeyler artık kişide anlam bulmaya başlıyor. Belki de gerçekten yetersizim, belki de güçlü değilim, belki de onlar haklı, belki de ben saçmalıyorum, belki de başkaları daha akıllı gibi cümleler kurmaya başlıyorsun. Burada artık o tohumlar maalesef ki içeriden dışarıya yeşermeye başlıyor. İçselleştirdikten sonra ve diğer bir adımda ise, diğer bir zincir ise artık sen kendi kendini manipüle ediyorsun. Kimse sana güçsüz demese bile kendi iç sesine ben bunu yapamam, ben beceriksizim, benden bir şey olmaz, benim yaptığım seçimler hep yanlış gibi ifadeler kurmaya başlıyorsun. Ve artık sen kendi kendini manipüle ediyorsun. Dışarıdan bir manipülatöre ihtiyacın kalmadığı bir süreç. Son adım ise, dördüncü adımda ise kendini bu kısır döngüde tutuyorsun. Artık bir şeyler denemiyorsun, risk almıyorsun, değişmiyorsun. Çünkü bilinçaltın başarısız ve güçsüz olacağına dair inanç geliştiriyor. Beni zaten kimse dinlemez, zaten bir işe kalkışsam da başaramam. Benim fikrim çok önemli değil, başkaları benden iyi bilir diyorsun. İşte burada artık gerçek manipülasyon değil, bir alışkanlık haline gelen manipülasyon oluşuyor.
Peki çözümü ne? Bu zincirler kırılması gerekiyor. Gerçek şu ki sen manipüle edilmedikçe hasta değilsin. Sen manipüle edilmedikçe yetersiz değilsin. Sen manipüle edilmedikçe çaresiz değilsin. Bu yüzden ilk olarak ne olduğunu anlarsan kendini tamamlarsın. İlk olarak manipüle edildiğini fark ettin. Sonra kendinin bu manipülasyonu içselleştirdiğini fark etmelisin ve en sonunda kendi kendini manipüle ettiğin noktayı görüp bu zinciri kendine zincir ördüğünü fark ettin ve ördüysen o zaman çözebileceksin, kırabileceksin. Öyleyse haydi gel bu güçlü zincirleri nasıl güçlü bir şekilde kıracağımızı öğrenelim. Birincisi kendi iç sesini duy. Kendi kendine en çok söylediğin cümleleri fark et. Eğer bu cümleler güçsüz, yetersiz, çaresiz hissettiriyorsa bu senin gerçek sesin değil, bu sana yıllarca öğretilmiş bir ses. Nasıl değiştirebilirsin? Ben bunu yapamam, ben denemeye değerim. Benden bir şey olmaz, ben kendimi her gün geliştirebilirim. Zaten kimse beni dinlemez, iç sesini duyduysan benim sesim duyulmaya değer diyebilmelisin. Birden yapmak zorunda değilsin. Minik adımlar büyük sonuçlar doğurur. Zinciri kıracak ikinci adım güçlü olduğun anları hatırlamaktır. Manipüle edilen insanlar aslında geçmişte güçlü ve başarılıdırlar, lakin onları unuturlar. Geçmişinde bir noktada mutlaka güçlü durduğun, bir engeli aştığın, bir şeyleri başardığın bir an var. Nasıl değiştirebilirsin? Bir kağıda geçmişte kendinle gurur duyduğun, ki bunu değiştirelim, onur duyduğun diyelim. 3 şeyi yaz, kendine sürekli ben bunu yaptım, tekrar yapabilirim hatırlatmasını yap. Manipülatörün seni güçsüz göstermesine izin verme. Üçüncü zinciri kırma adımı ise kendi kararlarını vermeye başla. Manipülasyonun seni en çok etkilediği alanlardan biri kararlarını başkalarına göre vermeye başlamandır. Bu yüzden küçük bile olsa kendi başına kararlar almaya başlamalısın. Bunu nasıl değiştirebilirsin, nasıl uygulayabilirsin? Öncelikle bugün tek başına alacağın küçük bir karar belirle. Kimsenin fikrini almadan kendi hislerine güvenerek hareket et. Bunu yaptığında manipülasyonun esaretinden ilk adımı atmış olacaksın. Ve son olarak sen kurban değilsin, senin gücün var. Sen kurban değilsin, Yaradan'ın yeryüzündeki biricisin, göz bebeğisin. Hasta değilsin, hastalandırılmışsın. Yetersiz değilsin, yetersiz olduğuna inandırılmışsın. Güçsüz değilsin, gücün elinden alınmış. Şimdi bu oyunu bozma zamanı, fark ediyorsun ve artık oyunu bırakacaksın. Kendini manipüle etmeyi bırakacaksın. Artık zincirleri kırıyorsun. Sen bu dünyaya başkalarının istediği gibi biri olmaya değil, kendi en güçlü halinle yaşamaya geldin. Bunun farkına var.
Peki, şimdi bu çalışmanın içerisinde kendini manipüle ettiğin hangi cümleleri fark ettin? Manipüle edildiğini fark ettikten sonra ilk olarak ne yapacaksın? Düşüncelerini paylaş. Çünkü birileri de aynı şeyi yaşıyor olabilir ve senin farkındalığın onlara da ilham olabilir. Umarım bu çalışma senin bakış açında değişiklik oluşturur ve hayatın içerisinde bir kişi daha hayat bulur. Haydi o neden sen olmayasın. Bir sonraki slaytta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.